Yani kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.
H D P ile Kemal Kılıçdaroğlu arasındaki gizli pazarlığı H D P'li Sırrı Sakık itiraf etti. Kapalı kapılar ardında söylenenleri kamuoyuyla paylaşsın dedi. Terörist başı Öcalan'a özgürlük istedi.
Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük.
H D P'li milletvekili Sırrı Sakık bir YouTube yayınında C H P'nin H D P'ye vaatlerini ifşa etti.
Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır. Yani kapalı kapılar ardında söylenenlerin kamuoyunun da bunların deklare edilmesi gerekir.
H D P'li Sakık hem Kılıçdaroğlu'na hem de Altılı Masa'nın diğer ortaklarına aba altından sopa gösterdi.
İktidarı paylaşıyorlar, Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını, bakanlıkları, hatta milletvekilliklerini. Ama bunu kimin sayesinde yapacaksınız? H D P. Ama bazı siyasi partiler işte o altılı masada bize zaman zaman parmak sallıyorlar. Oyları ne biliyor musunuz? Emin olun yüzde birde değil, binde birlerde olan bir parti. Bizimle gelecek, Cumhurbaşkan yardımcısı olacak, bizimle gelecek, bakan olacak ama bize de parmak sallayacak.
Daha önce Kemal Kılıçdaroğlu'yla pazarlığı yapılmış olacak ki terörist başı Öcalan'a özgürlük bile istedi.
Herkese özgürlük, Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük. Ya burada uzun süredir Öcalan üzerindeki bu fırtınayı görüyoruz. Sayın Öcalan'ın üzerindeki tecriti görüyoruz.
Cumhuriyeti de hedef aldı H D P'li Sırrı Sakık.
yüz yıllık bu ret ve inkarı bu seçimlerde halkımıza gideceğiz. Ya yüz yıllık Cumhuriyet'in politikalarına mı onay vereceğiz, yoksa yeni yüzyılımızı birlikte inşa edeceğimiz demokratik bir cumhuriyeti hep birlikte nasıl inşa edeceğiz? Biz böyle bakıyoruz, böyle gidiyoruz.
Adem, Adem, Adem.